Anneciğim, anne, anne gel.
Gamze? Gamze. Gerçek gibiydi Zuhal. Sanki gerçek gibi.
Tedavinin etkisi olmasın. Bir de sürekli Gamze'yi düşünüyorsun.
Bilemiyorum. Ama ne olursa olsun kızım nasıl öğrenmeliyim. Gidersin değil mi Sinan'a?
Giderim Ayla, giderim. Ama şimdi bırak bunları. Rahatla biraz. Önce kendini düşünmelisin.
Benim düşünülecek halim kalmadı. Ağrılarımı azaltsınlar yeter.
Dediğim gibi Ayla Gamze'yi merak etmiş. O yüzden buradayım.
Gamze iyi.
Bunu söylemiştiniz ama onu hala görmedim.
Şu anda evde yok. Zerrin'le çıktılar. Geç gelirler.
Olsun, beklerim. Ayla onu mutlaka görmemi istedi.
İyi de Ayla güvenmiyor mu bana?
Mesele güven meselesi değil.
Ne meselesi peki?
Ayla'ya hiç sormadınız. Durumunu merak etmiyor musunuz?
Nasıl?
İyi değil. Hiç iyi değil.
Aa, hoş geldiniz.
Merhaba.
Hayrola, bir şey mi oldu? Yoksa Ayla...
Ben Gamze'yi görmeye geldim. Sizin yanınızda değil miydi?
Yo, Gamze içeride uyuyor.
Sinan Bey sizin yanınızda demişti.
Yanılmışım.
Onu görebilir miyim lütfen?
Uyandırayım.
Ayla'da hiçbir düzelme yok demek.
Bunu söylemek istemezdim ama tersine daha da kötüye gidiyor.
Nasılsın Gamzeciğim? Bak seni görmeye geldim.
Annem, annem nerede?
Annen bir seyahate çıktı canım. Seni merak etmiş beni yolladı.
Eve dönmek istiyorum ben.
Birazcık daha burada kalman lazım Gamzeciğim.
İstemiyorum. Ben evime dönmek istiyorum.
Döneceksin güzelim, döneceksin. Dur bakalım. Bunlar nasıl oldu?
Düştü.
Emin misiniz?
Ne demek istiyorsunuz siz?
Bir şey dediğim yok.
Eğer böyle yapacaksanız alın çocuğu siz bakın. Ben de insanım canım. Buna da katlanamam.
Zerrin! Yeter!
Gamzeciğim, ben yine gelirim olur mu? Annen selam söyledi. Ben gelene kadar uslu uslu otursun dedi. Sözünü tutacak mısın?
Hı hı.
Gamze uslu uslu oturacakmış. Peki. Her şey için teşekkürler. Endişelenmekte haklıymışsın. Kızın orada mutlu değil Ayla.
Orada kötü bir şeyler oluyor değil mi?
Abin için bir şey diyemeyeceğim ama... Zerrin garip bir kadın. Seni üzmek istemem. Ama Gamze'nin kolunda çürükler vardı.
Allah'ım. Allah'ım ben ne yaptım?
Neden kadına Gamze evde yok dedin?
Çünkü çocuğun yaşadıklarını anlatmasını istemedim. Sonuçta kardeşim üzülecekti.
Merak etme. Ben içeride onu tembihledim. Hiçbir şey söylemezdi.
Bak, yanlış yapıyorsun Zerrin. Onu korkutup dövmekle eline ne geçiyor? Yazık değil mi?
İki çocuğa bakan benim Sinan. Sen değilsin.
Ama kendi çocuğuna vurmuyorsun.
Evet vurmuyorum. Çünkü o benim çocuğum.
O zaman Gamze'ye de vurma.
Ama o çok şımarık. Anası çok şımartmış onu. Ne yapayım?
Zerrin, farkında mısın? Ben 2 gündür işe gitmiyorum.
Ne demek istiyorsun?
Yani beni işten çıkardılar. Ve Gamze'nin parasına ihtiyacımız var. Bu yüzden ona iyi davran.
Davranmazsam ne olacak? Elimizden mi alacaklar?
Acımasız olma Zerrin.
Bana acıyan yok ama.
İyi günler efendim, buyurun.
Sağ olun.
Kimden?
Ayla göndermiş.
Her zamanki şımarıklığı. Kendi gelmeye tenezzül etmiyor. Bir telefon dahi açmıyor. Bunu gönderiyor.
Belki önemlidir.
Yıldız Hanım, yüz yüze konuşurken hiçbir zaman anlaşamadık. Bu yüzden size bu mektubu yazdım. Belki bu satırlar sayesinde beni anlayabilirsiniz. Gamze'yi size bırakmak istedim çünkü başka çarem yoktu. Sebebi ne başka bir adam ne de ondan sıkılmam. Çok basit bir sebebi vardı. Ben ölüyorum. Size bunları bir hastane odasında büyük acılar içinde yazmaktayım. Ama kızımın verdiği acı öyle büyük ki şu anda ölesiye çektiğim baş ağrılarını bile hissetmiyorum. Artık zamanım kalmadı. Sizden tek bir şey istiyorum. Hatta yalvarıyorum. Eğer torununuza karşı birazcık sevginiz varsa ne olur, ne olur bana yardım edin. Kızıma sahip çıkın.
Ne oldu? Ne oldu söylesene.
Ayla öldü.
Üzülme, kurtuldu işte.
Bu arada Gamze'nin babaannesinin avukatı aradı.
Niyeymiş?
Çocuğu almak istiyor.
Zor alır. Ayla'dan kalan paraya konmak istiyor tabii.
Saçmalama. O kadının paraya falan ihtiyacı yok.
O zaman neden istiyor?
Ayla ölmeden ona haber göndermiş.
Ne demiş ki?
Çocuğa kötü davrandığımızı söylemiş.
Allah kahretsin. İyilik de yaramıyor. Çocuğuna baktım. Bu mu karşılığı?
Gamze, yavrum ne oldu sana?
Babaanne.
Ne oldu kızım sana? Gel benimle.
Ne oldu Sinan?
Gamze'yi almaya geldiler.
Yok canım. Daha önce akılları neredeymiş? Aylardır bu çocuğa ben bakıyorum. Zor alırsınız, tamam mı?
Hanımefendi, onu alma yetkimiz var. İşte kağıtlar.
Kağıt mat beni ilgilendirmez. Onu buradan götüremezsiniz, işte o kadar.
Bana bak, sen çok konuşuyorsun. Bu çocuğun nesine bakmışsın ki? Sakın benim kafamı kızdırmayın. Çenenizi kısıp çocuğu teslim edin. Aksi takdirde sizin için hiç iyi olmaz.
Ne yapacaksın ki?
Hapse girmek ister misin? Çocuk tacizinden seni içeri attırırım. Bu yeter mi? Hadi kızım, buradan gidelim artık.
Yıldız Hanım.
Video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.